Muhterem hemşehrilerim, öğretmen denince Karaağaç Köyü ilk akla geliyor çevremizde. Türkiye geneline baktın mıydı nüfusuna göre en çok öğretmen yetiştiren köy Karaağaç Köyü. Ama maalesef bu öğretmenlerin çoğunun birbirinden haberi yok, bir birliğimiz yok. Gönül ister ki bütün öğretmenler bir olsun, köyümüze güzel bir şeyler yapsınlar. Köylü de onlara destek olsun. Ee, bunu düşünerek köyümün öğretmenlerine şöyle bir şeyler yazdım. Köyde okuyup yazdınız köyümün öğretmenleri, İyiyi kötüyü sezdiniz köyümün öğretmenleri. Yazın kuzu mal güttünüz, atanıp dışa gittiniz. Güzel köyü unuttunuz köyümün öğretmenleri. Köyümüz için bir olak, gidip de orada var olak, çevreye hep örnek olak köyümün öğretmenleri. Eski günleri yad edin, gezin araziye gidin, toplanıp da gelin hadin köyümün öğretmenleri. Güzel olan gider hoşa, sizler de gelin koşa koşa. Bir, biriniz geçin ön başa köyümün öğretmenleri. Eksikleri siz giderin, birlik için emek verin, köyün konağını kurun köyümün öğretmenleri. Başla, başlatın bunu da sizler, arkadan geliriz bizler. Gülsün köyümde yüzler, köyümün öğretmenleri. Önder olun bir esere, bu yakışır yiğide ere, ata yurdumuzdur ora köyümün öğretmenleri. Toplayın yaşlıyı genci, hiç demeyin şuncu buncu, veriniz güven inancı köyümün öğretmenleri. Hep geliniz kaynaşalım, birlikte engeller aşalım, cehalet ile savaşalım köyümün öğretmenleri. Ödü oğlunu duyun siz, haklıysa hadi uyun siz, İster hadi lan deyin siz köyümün öğretmenleri. İnşallah duyarlar da köyüm için bir birlik oluştururlar. Bir köy derneği kurarak köyümüzün, güzel köyümüzün bütün ihtiyaçlarını el birliğiyle, el ele, gönül gönüle inşallah yaparız. Buna da köyümde çok olan öğretmenler başlar. Bizler de köylü olarak hep peşlerinde oluruz inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Sağcısı, solcusu benim, ben Anadolu'yum evlat. Hepsiyle bir, aynı yönüm, ben Anadolu'yum evlat. Can, Kürt, Laz, Çerkezi, evlat bilirim herkesi. Ne hoştur kemençe sesi, ben Anadolu'yum evlat. O kültürü töresiyle, halay, çayda çırasıyla, coşarız davul sesiyle, ben Anadolu'yum evlat. Düğünlerim, toylarımla, il, ilçe, köylerimle, Alevi, Sünni beylerimle, ben Anadolu'yum evlat. Ayşe, Fatma var, eşe, Ayşe, Fatma var eşesi, birlikte çıkar neşesi. Ali, Ömer şu paşası, ben Anadolu'yum evlat. Şu ırmaklar gözyaşım, Ağrı dağı gibi başım, hep biriz kavim kardeşim, ben Anadolu'yum evlat. Sen bozmazsan bu bozulmaz, birlikte olan ezilmez, buna sahipler üzülmez, ben Anadolu'yum evlat. Kühelan atlar geçti, nice nice yiğit kondu göçtü, kapımı Alparslan açtı, ben Anadolu'yum evlat. Ödüoğlu birlik diyer, İnşallah herkes uyar, kendimize verelim ayar, ben Anadolu'yum evlat. İnsan insanı sevmeli. İnsan insanı sevmeli. Bugün varız, yarın yokuz. Yaşama huzur demeli. Bugün varız, yarın yokuz. Olmasın kavga dövüşler, sevgiyle yürüsün işler. Tabanı yermesin başlar, bugün varız, yarın yokuz. İnsanı ayırmadan bak, yandaşı doyurmadan bak, ırk, mezhep kayırmadan bak, bugün varız, yarın yokuz. İnsan kaynatsın can cana, sakın engel olma buna, o muhtaç olmasın una, bugün varız, yarın yokuz. Sevgi, hoşgörü meşale, haydi yürüyün el ele, arı gibi düşün bala, bugün varız, yarın yokuz. Gezin yaşlıyı, hastayı, ona verin sevgiden payı, sevgi dolsun emmi, dayı, bugün varız, yarın yokuz. Şeytan sokmayın araya, bağlı kalın şu töreye, melhem olun yaraya, bugün varız, yarın yokuz.
De ki Ödüoğlu şaşa, daim inancını yaşa. Bir gün yatarsın o taşa, bugün varız yarın yokuz. Taş musalla taşı. Muhterem, muhterem izleyiciler, e, birçoğunuz e, bir eşiniz, dostunuz, tanıdığınızın vefat etmesi dolayısıyla kabirde gidiyorsunuz. Kabirde insanız, hepimizin çok hatalar oluyor. Kabirde olmaması gereken bazı şeyleri konu alarak bir şiir yazdım. Cenaze defnedilirken şu olan sohbete bakın. Dünyadan biri giderken şu olan sohbete bakın. Burası bir kabristan, ne bağdır ne bostan. Dua beklerken dosttan şu, şu olan sohbete bakın. Bir, ziya, bir ziyafet sıcak pide nasıl kaldırıyor mide, utanmadan gülme bir de. Şu olan sohbete bakın. Bitkin cenaze yakını, bilmezler varı yokunu, cebine koyar lokumu, şu olan sohbete bakın. Acıyı bölmeye geldik, gözyaşı silmeye geldik, bir ibret almaya geldik, şu olan sohbete bakın. Artıyor bu dert, bitmiyor. Çoğu toprak da atmıyor, hoca dua etmiyor, şu olan sohbete bakın. Gel sen de düşün orayı, bir an unutun burayı, elbet alırsın sırayı, şu olan sohbete bakın. Ödüoğlu bilenler yok, tevekküre dalanlar yok, biraz ibret alanlar yok, şu olan sohbete bakın. Gerçekten ben özellikle kendi köyümde de gördüm, bazı yerlerde de gördüm. Cenaze defnediliyor, başında hoca Kur'an okuyor, oradaki yakınları toprak atıyor. Grup grup olmuşuz, sohbet ediyoruz. Biz oraya ne için gittik? O ölenden, dünyasını terk eden kişiden şöyle bakarak biz de böyle gideceğiz, biz de bu yolun yolcusuyuz, biz nasıl gideceğiz diye düşünüp ibret alacağımız yerde dünyevi sohbetlere dalıyoruz. Selam ve hürmetlerimle. İki satır yazı yazsak birileri yeter diyor. Öfkelenip biraz kızsak birileri batar diyor. Emekliler zor da görün, demiyorsanız sen sürün, beyler biraz adil olun, birileri beter diyor.
Zamlar dizginsiz gider. Emekli aylığı ne eder? Bakın emekli delbeder, birileri biter diyor. Emekle emekli olmuş. Bak yaşı yetmişe gelmiş. Geriye ne ömrü kalmış, birileri yatar diyor. İki üç maaş alanlar, bak diz boyu yalanlar, beni anlamaz çalanlar, birileri öter diyor. Duyun sizedir bu çağrı, yanıyor yoksulun bağrı, yolunuz gidiyor eğri, birileri tutar diyor. Enflasyon çıkmış ta ayda, verdiğiniz etmez fayda, tat yok şekerde çayda, birileri atar diyor. Ödüoğlu yoksullaştı, vallahi sabrı da taştı, yandaşlar sınırı aştı, birileri çatar diyor. Bir de e, malum siyasi atmosferdeyiz. Siyaset için kalp, gönül kırmamak gerekiyor. Onu da düşünerek şöyle bir şeyler yazdım. Siyaset, siyaset için yorulma, vallahi de sonu boştur. Dosta küsüp de kırılma, vallahi de sonu boştur. Kazanan makamı bulur, çalışan geride kalır. Yamyamlar yerin alır, vallahi de sonu boştur. Herkes görüyor gerçeği, gezer siyaset köçeği. Solmasın sevgi çiçeği, vallahi de sonu boştur. Seçilen beş yıl gidiyor, bak seçimde yad ediyor. Bir sürü gibi güdüyor, vallahi de sonu boştur. Bir gönül kırmayın sakın. Siz siya, siz, siz siyasiye bırakın, giden gitsin akın akın, vallahi de sonu boştur. Ne değişir ah karası, kapanmaz garibin yarası, yeme yerimi orası, vallahi de sonu boştur. Reyini ver, geri çekil. Herkeste var bir fikir, akıl. Bence bu tamamen kir, vallahi de sonu boştur. Ödüoğlu çok yoruldu. Nice dostuna darıldı. Boşluğu açık görüldü, vallahi de sonu boştur.
Her yere karıp katıyorsun, kendine gel behey dümbük. Nice hakları yutuyorsun, kendine gel behey dümbük. Bulmuşsun iki yandaşı, bularsın sofrada aşı. Şeytanın ikiz kardeşi, kendine gel behey dümbük. Hakikat aynasına bak, belki de kafan eder tak. Türk'e rakip arama yok, kendine gel behey dümbük. Türklük köklü ulu çınar, çatanlar gün gelir yanar. Uğrunda yaralar kanar, kendine gel behey dümbük. Kürdü, Türk'ü etle tırnak, vatan bayrak birdir mutlak. El çöpünde ürme çatlak, kendine gel behey dümbük. Bağlı kal vatan eline, bükme doğru git yoluna. Turan geliyor biline, kendine gel behey dümbük. Ödeoğlu'na sataşma, yerinde dur sınırı aşma. Ekşiyip kokup da taşma, kendine gel behe dümbük. Bana sataşarak şiir yazan muhterem birine.
İnşallah. Tamam. Görüşürüz. Allah'a emanet. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Sağ olun. Allah'a emanet.